Açıklamasıyla bu sürenin biraz daha aşağıya çekildiğini
Ve bireysel antrenmanı devam ediyor.
devam ediyor.
Onun dışında Onana, Onuachu, Kristo, Batagov içeride yenileme antrenmanı yapacaklar salonda.
Onana, Riley içeride yenileme antrenmanı gerçekleştiriyor. Onuachu, Riley takımdan ayrılarak yenileme antrenmanına katılacağı için şu anda
Onana. Onana, Onuachu, Kristo, Batagov.
aynı oyuncu da bu nedenle aynı. Trabzonspor tabii hem galibiyeti moraliyle
Şimdi de olur.
ama özellikle
Olabilirdik ama.
hem Onuachu'nun
Milyon euroları biz alabilirdik.
Fransa'da bu hafta haftanın en değerli oyuncu kadrosuna da seçildi. Gerçekten sezon başından itibaren çok istikrarlı bir şekilde performans sergiliyor. Geçtiğimiz sezon sakatlık nedeniyle çok fazla katkı sağlamayan isimlerinden bir tanesi. Trabzonspor Kulübü yine sabah erken saatlerde Stefan Savic'in de bir röportajını yayınlamıştı. Stefan Savic de özellikle Trabzonspor Kulübü ile geldiği Atletico Madrid birbirine çok benzetti. Her iki takımın da aslında kendi liglerinde büyük olarak gösterilen Trabzonspor'da tüm maçlarda 90 dakika forma sahada kalan Stefan Savic bu sezon oldukça istikrarlı bir performans ortaya koymaya devam ediyor. Bu takımın en önemli silahlarından bir tanesi. Trabzonspor için özellikle Cuma günü oynayacak olan Kayserispor maçı öncesi Mustafa Eskihellaç'ın yetişip yetişmeyeceği soruyu yöneltildi. Belki formasyon değişikliğine dahi gidebileceklerini, çünkü sezon başından itibaren forma şansı tanıdığı bazı oyuncuların şu ana kadar istenilen görüntüyü ortaya koyamadığını da ifade etmişti. Fatih Hoca Cuma günü oynayacak olan maç öncesi Trabzonspor taraftarlarının da maça yoğun ilgi göstermesiyle ilgili bir beklenti de Trabzonspor camiasında mevcut. Onu da söyleyelim. Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla Kayserispor maçı hazırlıklarını devam ettiriyor. Biz de buradan gelişmeleri kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'le birlikte aktardık. Sözü yeniden size merkeze bırakalım. Eyvallah, görüşürüz abi.
Şunun adı ne? Puma mı?
Cuma abi, Cuma.
Puma. Ama sen demedin de Puma.
Doğruyu söyle.
Şey dedin ha, uşağı dedin onu çekti. Ha, saçları olan.
Arkadaş nerede bu adam ya?
Olmaması gerektiğini söylüyor Fatih Tekke. Haklı olduğu noktada bu ona şey diyorlar.
Teknik adam koydular.
Karma bu faulleri
Başka bir şey yok.